Sürece güven. Abimizin dediğine göre bu resim başta berbat gözükecekmiş ama sonunda çok çok güzel bir şey olacakmış. Zaten berbat gözüküyor abi, sen ne yapmaya çalışıyorsun? Resmen bir kağıt almış ve onu karalıyor. Hiçbir şeye benzemeyecek bence arkadaşlar. Baksanıza, simsiyah kalın kalın boyalarla karalıyor. İyice içinden geçti resmen. Bence berbat bir şey olacak. Sizce bu resim videonun sonunda güzel bir şey olacak mı arkadaşlar? Güzel bir şey olur diyenler videoyu beğensinler. Fakat güzel olmaz diyenler arkadaşlar aşağıdaki kırmızı butondan kanala abone olsunlar. Bence güzel olmayacak arkadaşlar. Şu an bir de üzerine su mu döküyorsun? Bu nasıl güzel bir şey olabilir ki arkadaşlar? Biraz detaylı, detay bayağı verdi yalnız. Güzel bir şey çıkabilir arkadaşlar. Bayağı bir gölgelendirdi falan. Sanırım insan mı ne bir şey çiziyor. Ben hiç aklım almıyor çünkü uzaktan görmedik. Sadece yakından görüyoruz. Adam bize bütün resmi göstermiyor. Bütün resmi videonun sonunda gösterecek arkadaşlar. Bakalım şu an beyaz boyalarla ufak ufak detaylar giriyor. Ve gerçekten de ilginç bir resim bizi karşılayacak gibi düşünüyorum arkadaşlar. Eliyle falan iyice detay verdi. Eliyle, oha, eline yapıştırdı boyayı ve onu kopyaladı. İlginç bir teknik ve şimdi göreceğiz. Fil çizmiş. Ben çok beğendim.